Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Bolu Gerede Kalaç Köyü'nden sektörün lider firması Karagözoğlu Canlı Hayvancılık'tayız. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Ayhan Karagözoğlu bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ayhan Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız? Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkürler bizi burada konuk ettiğiniz için.
Allah razı olsun.
Şimdi siz köyde bir dönem muhtarlık da yaptınız.
Evet.
Bölgeyi iyi tanıyorsunuz ve hayvancılık sektörü üçüncü kuşaksınız.
Evet.
Şimdi hizmetleri konuşacağız ama çok kısa sizi bir tanıtalım ekranları başındaki izleyicilerimize. Ayhan Karagözoğlu kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Şimdi benim e, dededen, üç, üçüncü dönem benim, dedem, babam giden hayvancılık devam ediyordu.
Evet.
Onlar bana devrettiler. Babam rahmetli oldu.
Evet.
Amcam zaten burada şimdi. O da yapıyordu.
Evet. Evet. Evet.
Ondan sonra biz büyükbaş hayvan alım satımına başladık. Ha, kırk senedir falan şu an yapıyoruz.
Yıllardır devam ediyor. Gayet güzel. Neler alıyoruz? Nerelerden hangi cins hayvanlar topluyoruz?
Şimdi çoğunlukla azman alıyorum ben. Çok iyi almıyoruz. Azman. Simental azmanı.
Evet.
E, yerli azmanlarını alıyoruz. Bunların buzağını yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Buzağı büyütüyoruz. Ve yazında kurbanlık olarak topluyoruz.
Ha, yazında kurban olarak.
Ha. Ve bu dişi hayvanlarda da yağ yapıyoruz.
Ha, şimdi sizin yani canlı hayvan satışının dışında bir de hayvanlardan yağ üretimi anlamında da destek almış oluyorsunuz.
Evet. Evet. Evet ya. Evet.
Bölge olarak nerelerden tedarik?
Şu an için e, Bolu, Çerkeş, Kastamonu'ya kadar gidiyoruz.
Ha, böyle geziyorsunuz.
Evet ama gene de pazar ağırlıklı.
Hep pazarlarda mı oluyor bu işler yoksa kişilerle de birebir?
Kişilerden de alıyoruz. Değişmiyor. Hafta içi olursa kişilerden alıyoruz.
Evet. Şimdi, hı hı.
Pazarlara da gidiyoruz. Pazarda denk gelse alıyoruz.
Şimdi siz iyi biliyorsunuz bu işi. Hayvanın e, hani o kalitesidir, büyüklüğü, küçüklüğü, bunun yaş oranıdır. Her şeyine bakıyor musunuz bunların?
Tabii ki.
Nasıl analizler yapıyorsunuz?
Tabii ki. Ya şimdi dişlerine bakıyoruz. Genç hayvan belli oluyor. Burun tipine bakıyoruz.
Hı hı.
Yakışıklılığına bakıyoruz.
Hı hı.
Hatta yakışıklı hayvan kurbana gidiyor.
Daha iyi oluyor diyorsunuz.
Ha, daha iyi oluyor.
Peki sizin burada bize gelirken yolda gösterdiğiniz bir yaylanız var. Yaylanın mevkisi nedir? Oraya hangi dönemler hayvanlar çıkıyor?
Dördüncü aydan sonra yaylaya çıkarız.
Evet.
Yaylamız çok büyüktür. Çok da hayvan olur.
Orada kalıyor musunuz?
Beş ay kalıyoruz.
beş ay.
Evet.
Ciddi bir süre. Ne yapıyor orada hayvanlar? Doğal besleniyorlar.
Doğal besleniyor. Hiç içeri koymuyoruz. Hep ormanda yatıyorlar, kalkıyorlar.
Bu doğal beslenme hayvanda neyi ön plana çıkarıyor?
Ya çabuk et alıyor. Çok güzel kalıyor hayvanlar.
Ha, iyi bir geviş getiriyor herhalde anladığım kadarıyla.
Hadi, evet, evet. Şu an gece on ikiye kadar yayılıyor hayvanlar orada.
on ikiye kadar.
Gece on ikiye kadar.
Yani yazın bu.
Sabah da evet, evet.
Değil mi abi?
E, sabah da beşte.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Bolu Gerede Kalaç Köyü'nden sektörün lider firması Karagözoğlu Canlı Hayvancılık'tan firma sahibi beyefendi Ayhan Karagözoğlu'ndan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.